Kaç yıldır buradasınız?
seksen sekizde açtık.
Maşallah.
seksen sekizden otuz yedi otuz sekiz senedir bu işin içerisindeyiz.
Evet. İşinizde memnun musunuz?
Memnunuz.
Evet.
İşimizden bir sıkıntımız yok.
Evet. Ee, çocukluk yıllarınızda e, aklınıza geliyor muydu böyle bir pastane işleteceğiniz?
Liseli dönemlerde geliyordu. E, liseyi bitirdikten sonra da bu işe başladım.
Birinin tesiri oldu mu size? Şu ilave iş yapın falan gibi. Böyle kendini düşün.
Diyor kendim pastane işlerine ilk başladığımızda hazır alıp satıyorduk. Burada eskiden Roma Pastanesi, Ömür Pastanesi vardı. Onlardan hazır alıp satarken imalathanesini açalım dedik abime.
Evet.
Abim de olmaz, şu anda hazırız değiliz dedi.
Evet.
O da Konya'da öğretmendi. O Konya'ya gidince tatilde buradaydı. O Konya'ya bindi. Aynı akşam Konya'ya gitti. Ben de aynı akşam ondan habersiz Kayseri'ye gittim. Fırın siparişlerini, pastane malzemeleri siparişlerini verdim ve geldim. İmalathaneyi kurdum. Abim on beş tatilde geldiğinde baktı, vitrinler dolu, çeşit çok.
Yepyeni.
Bu ne bu kadar fazla şey yapınca gel dedim, götürdüm imalathaneye. Ve imalathanenin açıldığını ve o gündür bugündür de imalatını, tüm ürünleri kendimiz yapıyoruz.